Herkese yeni bir günden merhabalar. Ben saat 12'ye kadar 1 litre suyumu içtim, kahvemi içtim. Tabii ki de bu aralar şu kahveye başladım. Hindistan cevizi yağlı kahve. Güzel oluyor, böyle metabolizmayı hızlandırıyor. Ispanağım orada hazır, tezgahın üstünü sileceğim. Yumurta soydum orada da. Ispanak da şöyle sirkeli suda beklesin. Burada da domates, peynir falan var. Şurada da şey yapıyorum hemen. Biber kızartıyorum. Böyle ocakları olanlar böyle yapabilir. Bazen tost makinesinde yapıyorum. Bazen de işte dediğim gibi burada yapıyorum. Bir de bu aralar çok fazla ödem tuttuğumu düşünüyorum. Dur. Bu aralar çok fazla ödem tuttum galiba. Hemen kiraz sapı, yeşil çay ve mısır püskülünü burada kaynattım. Bu biraz kaynatmadım, daha doğrusu sıcak suyu döktüm. Bu böyle sıcak suyun içerisinde beklesin. Yumurta salatamız da hazır. Yumurta salatasının yumurtası 4 tane yumurta koydum. Bence kafi çünkü birazcık da böyle sebze yiyelim dedim. Salih de doğru düzgün sebze yemiyordu. Akşama da işte ıspanak ve makarna yapacağız. Salih makarna istedi. Bugün birazcık da dışarı çıkacağız. Salih'in işleri varmış. Ben de geleyim YouTube aileme güzel vloglar çekeyim, alışveriş vlogları çekeyim. Çok fazla isteniyor. Sizlere de bunu mahrum etmek istemiyorum. Evet, dışarı çıkmadan hemen yemeğimizi yapalım dedim. Şey yapmayın, böyle dışarıda yemek yemek istemiyorum artık. Çünkü dışarının yemekleri bana dokunuyor. Bence sağlıklı bir yemek yok dışarıda. <laughs> Oluyor illaki güzel yemekler oluyor ama sağlıklı çok yemek yok. Bir tane soğanı doğradım küp küp. Bir yemek kaşığı da ben normalde annem de öyle yapıyor. Bir domatesli biber salçasını karıştırıyor. Ben de karıştırdım. Öyle bir karışım yaptım. Daha sonra da bunlar kavrulsun. Üzerine şu doğradığımız ıspanakları, bendeki yarım kilo, eğer bir kilo olursa iki baş soğan koyacaksınız. Onları da alayım şimdi. Şöyle bir olsun. Bir yarım çay bardağı da ya da su bardağı da pirinç koyacağım. Evet, ben de hazırım. Salih Can Polat da hazır. O çanta bunun üstüne olmaz ama.
Değiştirecek misin?
Evet. Salih, senin boyun benden bayağı uzunmuş ha.
Değiştir o zaman. Uzunum tabii gülüm. Canım. Yeni mi fark ettin?
Aynen. Şöyle. Nasıl olmuşum? Evet, şimdi Salih beni bu Gimat tarafındaydı değil mi? Bu LC Waikiki Outlet dediğimiz yer.
Şaşmaz tarafında.
Şaşmaz tarafında. Oraya bırakacak. Bana da diyor ki bende bir şey olursa bekle, alma hemen diyor. Bir uygulama var, oradan alacağım. Çipin uygulaması mı? Nasıl o çipin uygulaması? Söyle de arkadaşlarımız da yararlansın.
Ya çipin uygulamasında bazı şöyle World Card'da olanlar indirebiliyor.
Hı hı.
Bu bazı kurumlarda veya mağazalarda sana puan kazandıran bir sistem, uygulama.
Hmm.
Mesela Köfteci Yusuf'ta, işte LCY22'de, işte başka Beko'da, Arçelik'te falan filan alışveriş yaptığın zaman sana puan veriyor. %3, %5.
Oo, çok iyi.
Onlar birikiyor, birikiyor. Onları kullanabiliyorsun. O şekilde.
Sizleri değerlendirin o zaman. Çip'in uygulamasıydı galiba.
Aynen.
İyi o zaman değerlendirin. Biz de bunu paylaşalım dedik. Ben Salih hemen söylemedim daha Salih'e de.
Tabii.
Direkt kamerayı açtım. Ne şey yapalım diye.
Aha.
Sizinle paylaşayım diye. Ben böyle şeyleri hemen paylaşırım ya. Salih bu huyumu biliyor, bazen şaşırıyor bana. Dur diyor hemen diyor paylaşma diyor.
Onlar da faydalansın.
En azından bir şey olsun hani.
Teyit edelim derim değil mi?
Teyit ediyor. Yok diyorum ya onlar da yararlansın diyorum.
Hı.
Hemen şurada. Vega Cadde diye bir yer var. Hemen Outlet işte burada.
LC
Vega Cadde. Enza Home bu tarafta. Başka ne vardı burada?
Kelebek, Yoğtaş,
Kelebak. Kelebak. Hacı Baba var, Hacı Baba.
Yoğtaş, Baklavacı Hacı Baba.
Linke başlığa baktığınızda Hacı Baba'yı görürseniz
He. Starbucks arabalı.
boş ver. Arabalı Starbucks'ta da kullanmıyoruz orayı artık. Şöyle Hacı Baba. Salih'e şimdi bir şeyler baktık LC Waikiki'de. Şöyle bir ceket gördük. Ve şu pantolonlardan. Bu pantolon aynı eşofman gibi duruyor ama
Ha, çok esnek.
şimdiki şu cool pantolonlardan, dar pantolon giymeyecek artık. İnşallah. Tam avukat gibi duruyorsun.
Oldu mu?
Güzel oldu. Beğendim.
Şey de olabilir ya.
Ne?
Bir beden küçük pantolon olabilir.
Çok mu bol?
Biraz.
O zaman bir beden küçük alırız. Biz şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi satış yerine geldik.
Aynen.
Buradan birkaç bir şey alacağız. Burası daha uygun. Ben böyle genel müdürlüğün yanında, ek tesislerinin yanında.
Bir de şu kremadan alalım.
Fındık karako alacak mısın?
Al fındık kreması.
Fındıklı karakostan vereceğim.
Sütlü. Başka bir şey istiyor musun?
Şimdi ben Watsons'tayım da birkaç ürün almak istedim böyle highlighter tarzı. Buradaki hanımefendi bana şu Show by Pastel'in galiba, bilmiyorum, bir maskarasını önerdi. Bunu denemek istiyorum. Bakalım beğenirsem sizlere de söylerim. Far paletim Nuxe'ün gerçekten parasını en hak eden far paleti diyebilirim. Birazcık fiyatı yüksek gibi ama bu uyguna düştüğünde alın yani. Bendeki daha bir şeydi, böyle üzerinde bir hayvan olan resmiydi galiba, şunlardan birisi.
Bahçedeyim de şuna bayıldım ya. 1125 TL olmasa alacağım, çok beğendim. Bir de şunlar çok hoşuma gitti. Şunun yanındaki kalp hoşuma gitmedi sadece. Şunun duruşuna bakar mısınız? Bunu var ya, bakın altına, hangi yerde uygunsa oradan alın. Burada biraz pahalı olabilir. Burada sadece görüyorum, ben beğendiklerimi ekliyorum. Şunlar zaten benim en sevdiklerim. Şöyle. Bardakları çok seviyorum. Özellikle şu rengini. Gerçekten çok güzel değiller mi? Sizler nasıl, beğeniyor musunuz bilmiyorum ama ben çok beğeniyorum. Her zaman herkese de söylerim. Burada da ben varım. Şöyle çok güzel ürünler var. Paşabahçe'nin bu reyonunu gezmeyi çok seviyorum. Böyle eski, antik. Şimdi AVM'den çıktık. Otoparktayız. Salih'e dedim yorulduysan ben süreyim. <laughs> Salih'in pili bitti. Kendim... Allah niye kapıyı kapattı? <laughs>
Niye <laughs> istop ettin?
Neyse. Salih'e dedim ben süreyim mi?
Sen onu çek de öyle başlayalım.
Tamam. Ben süreyim mi dedim, o da sür de diyor. Pilim bitti benim.
Hı hı.
Benim için hiç gezmedik. Yalan mı?
Evet.
Bugün Salih Bey için gezdik. Aldıklarımızı da gösteririm size.
3000'lik olduk.
3000'lik. <laughs> Hadi görüşürüz.
Şimdi biraz sonra 4000'lik oluruz.
Hadi beraber bir Karaca konteynere uğramadan geçemezdim. Burası İstanbul yolu üzerinde bir yer. Şöyle göstereyim. Karaca konteyner. Tam adresinde inşallah Salih söyler size. Ya da aşağıya açıklama yerine kaydederim. Hani yazarım oraya. Şimdi birazcık gezelim, indirimde neler var. Bardaklarda bir alana bir bedava varmış. 300 ile 250 ile 300 TL arasında değişiyor. Bence gayet makul bir fiyatı var. Şu kupalarım benim Karaca'dan hediye gelmişti. Bunların fiyatları da 250 TL olmuş. Çok artmış. Ta o zaman farklıydı. Ben bakıyordum bunlara da fiyatları çok artmış maalesef. Şöyle ay şu French Press'e bayıldım. Çok güzelmiş. Çok güzel ürünler gelmiş buralara. Buranın en şık bence bardağı. Yani zamansız bir alana bedava. 99 tanesi 50 TL'ye geliyor. Set oluşturmak isteyenler gelip oluşturabilir. Ay şu vazo çok güzelmiş. Şey sürahi. Bu ne kadar ki? Şurada fiyatı yazıyordur. 200 TL. Şu güzelim vazo. Ay bir aklımda kalsın da. Olmadı gelir alırım bunu. Çok hoşuma gitti çünkü. Şunların fiyatlarını kesin sorarsınız bana. Hemen söyleyeyim. 180 TL. Bence böyle goldlu, ağzı goldlu almayın derim. Şunlar 119.
Güzel ürünler var ya. Buradan gelip bakabilirsiniz. Hep bir yanına bir bedava var. Bence. Bir de asıl yere gideceğim. Asıl uygun yere. Aha da şurada şeyler çok güzel. <sighs> Karaca bu aralar kendini fincan konusunda açtı. Hala şunlardan var. 59 TL. Bayağı da çok. Böyle tekrardan denemek için geldik bu tarafa.
Hı hı.
Güzel oldu. Dar kalıp gayet de güzel.
Güzel duruyor değil mi?
Hı hı. Beğendim. Evet, bir de onu çıkartmışken şunu da dener misin? Şunu çok hoşuma gitti şuradan. Şu kaban da hoşuma gitti.
Taban.
Evet. Ama bu tuhaf ya. Şeyi tuhaf. Yakası tuhaf. Hiç beğenmedim bunun yakasını.
Niye güzel tarz?
Tarz.
Gizli gizli düğmeli bu.
Bakayım. Aslında bu da çok güzel oldu Salih.
Aynaya bakayım mı?
Geldik, fıstık falan alacağız, kuru yemiş. Salih çayın yanına istedi. Salih bak bak, taze taze çekirdek alalım hadi.
Bayağı He?
Bir cömertliğim üstümde.
Hani
Çok beğendin galiba hepsini.
karışık yaptırdım.
Bayağı iyi yaptırdın.
Hı.
Şöyle de size de göstereyim. Bakın bayağı iyi yaptılar. Şuradaki kutular için artı ücretler alınıyor ama burada Çitlekçi'de artık kutu ücreti alınmıyormuş arkadaşlar. Hani misafirlere falan götürmek için birebir olabilir. Şöyle bir sürü tatlar var. Biz de bunlardan birer kilo alacağız. Evet, biz şimdi eve geldik. Hemen size aldıklarımı göstermek istiyorum. Elimi falan yıkadım. Hemen çayın altını da yaktım. Şu yemeğin de altını kısayım azıcık. Evet, bu da birazcık kısık dursun. Hemen size aldıklarımı göstereceğim. Şu poşet bir tık ağır ama. Ne nafile taşıyacağız be gülüm. Bu arada eşimin işi hakkında çok fazla soru sorulmuş. Eşim çalışıyor. Avukat. Ama yani Akademisyenlik yapıyor. Evden de çalışma durumu var. Sürekli okula da gidip geliyor. Ama işte şöyle oluyor. Dersleri sabah oluyor. Sabah gidiyor. Ben tabii ki de sabah çekmiyorum ya da öğleden sonra gidip geliyor. Bazen hiç gitmiyor. Evden makale yazması gerekiyor. Yani benim eşim evden çalışıyor çoğunlukla. Yani çalışmıyor değil. Çalışıyor eşim. <laughs> Merak etmeyin. Elhamdülillah yani o rızkımız var. Bunu bir açıklık getireyim. Zaten yorumlara yazmışlar çoğu arkadaşlar. Eşim bu hafta sürekli bazı toplantılara katılacak. Yani işiyle alakalı. Böyle olunca normalde onun takım elbiseleri var. Ama uzak yollara da falan da gidebilme durumu da olduğu için Sümeyye şey dedi, böyle hani yırtılsa bile içimin acımayacağı kıyafetler almak istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi ona şöyle ceket aldık. Bu LC Waikiki Outlet'ten aldım. Gerçekten fiyatları normal LCW'lara göre çok daha uygun. Oraya gitmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir tane blazer ceket tarzı bir ceket aldık. Şöyle çok hoşuma gitti deseni. Hafif böyle çizgili kareli gibi bir şey. Ne kadar almışız bunun fiyatını söyleyeceğim size. Mağazada bunun gerçek fiyatı 1499 TL'ydi. Salih görünce şok oldu. Ama biz 899 TL'ye aldık. Buradaki fiyatı da yanlış bence. Bu eski fiyatıdır. Buradan bir tane bunu aldık. Hemen başka bir tane böyle trench coat aldık. Salih'in gerçekten trench coat'a da ihtiyacı vardı. Benim trench coatlarım var. Ben trench coat giymeyi de giydirmeyi de çok severim. Salih'e böyle bir trench coat aldık. Aslında aklımızda Zara'daki trench coat vardı ama 3000 TL'ydi. Salih'in kafası da hep şöyledir. Ama onu vereceğime bunu veririm diye. Aynıydı. Kalitesi falan da aynıydı. Tabii o bir tık daha farklıydı ama Salih dedi ona asla o fiyatı vermem dedi. Nerede bunun etiketi ya? Kız. Ben mi veremiyorum? Neyse bu 1200. Hah, burada elimdeymiş ya. <laughs> 1200 TL'ye de bunu aldık. Çok beğendim şöyle. Şöyle dizine kadar geliyor. İçerisinde sadece gömlek ve siyah pantolon giydiğinde bile çok şık olacak bir ceket. Gerçekten kendime hiçbir şey almadım kıyafet anlamında. Şöyle bu pantolonun malı ne diye geçiyor bilmiyorum ama şurada yazıyor mudur ki? Malını bilerek söylemek istiyorum.
Bu çok farklı bir kumaş. Böyle rahat, elastik şöyle. Ama kumaş pantolon gibi ama değil de. Şöyle beli de şu şekilde kemerli gibi de değil gibi de ama kemer yeri de var. Salih alışkan olduğu için kesinlikle kemer takar. Kesilmeye hiçbir gerek yok. Hafif bol. Böyle hoşumuza da gitti. Salih'im kesinlikle bunu almalısın. Bunun da fiyatı 500 TL'ydi. Şöyle. Başka Çipin'den aldığımız için Çipin'de de para puan mı kazanıyor? İşte 2 gün üst üste mi almamız lazımmış bilmiyorum. Salih öyle söylüyordu. Bir tane de şöyle Salih'e bu ceketin içine giymesi için böyle boğazlı olmayan siyah basic bir tişört aldık. Sivit aldık. Aa, bunun burasında bir şey var. Şöyle bir şey olmuş. Bunu bir iade ederiz, olmadı. Şöyle bunu da 350 TL'ye aldık. Gayet de güzel bence. Böyle hafif bisiklet yaka. Salih böyle çok daralmak da istemiyor. Salih'inki bu kadardı. Salih'in alışverişi 3000-3500 TL falan tuttu. Şimdi sıra benimkine gelelim. Watsons'ta birkaç tane alacaklarım vardı. Maskaram kalmadı. Normalde ben Essence'in maskarasını kullanıyordum. Bir de Lancome'un maskarasını. Ama bittiği için ve fiyatlar da çok yükseldiği için Lancome'unki maalesef alamıyorum artık. Bir de YSL kullanıyordum. O da uçmuş yani, o kadar veremem yani. <laughs> Önceden bekarken verebiliyordum ama şimdi veremiyorum. Şimdi şöyle Watsons'taydık. Orada bir tane abla bana şu Shaw Pastel'in bir maskarasını önerdi. Bu maskaranın fiyatı ne kadardı? 80 TL mi 75 TL mi öyle bir şeydi. Çok da uygundu fiyatı. Tam da benim istediğim şey tipi böyle. Fırça tipi. Böyle kıllı kıllılarını sevmiyorum. Böyle yapış yapış yapıyor. Kadının maskarasını da görünce dedim ki tamam ver bana bir tane. Bir tane de kız kardeşime attı. Bunu denemek istiyor musun? Sana da alayım mı dedim. O da abla al dedi. Çok uygun ya. Benim kışın, benim ve Salih'in kışın dudaklarımız çok kuruyor. Geçen seneden tescilli. Şöyle Carmex'in dedim abla bana bir tane gerçekten iyi bir dudak balmı kremi öner dedim. O da Carmex'inkini önerdi. Şöyle göstereyim size de. Carmex'inkini alabilirsin dedi. Çok ilgili bir ablaydı. Onu önerdi. Ben de onu aldım. Wit. Normalde çilekli falan vardı. Abla dedi ki bu orijinal olanını al dedi. Orijinal olanı daha iyi dedi. Hepsi orijinal de. Şöyle bir dudağı var. Şeyi var, uçu.
Oo, çok güzel. Şöyle yumuşacık. İçeriği yuvarlak olduğu için gayet de güzel yani. Çok beğendim. Tadı falan da çok güzel. Bir de highlighter öner dedim. Normalde çok pişman oldum. Sephora'da indirim varmış. Sephora'da kullandığım bazı marka Nars'ın falan da highlighter'ını bir kere kullanmıştım ben. Sonra kırıldı. Attık çöpe. Salih kırdı ev taşırken. Aslında onu aldırtmak lazım ama. Şöyle şeyin pastelin abla şey dedi, bunu kesinlikle almalısın, beyaz tenlisin dedi. Şöyle bir highlighter'ını aldım. Ama var ya nasıl bir şey, çok fena parlıyor böyle. Şöyle yapayım ben. Şöyle bayağı iyi parlıyor. Şimdi görünmüyor ya. Öyle. Bayağı iyi parlıyor. İşte fiyatı da çok yüksek değildi. Bunu ne kadar aldım? 166 TL'ymiş. 80 TL'ye almışım. Bak bu da çok yüksek bir şey değilmiş. Ben o zaman ne kadar almış oldum? 1, 2, 3 tane ürün almışım. Hayır, bu 300, bu 2, bu 240 TL'ymiş. Yanlış söylemişim. Bir de bana şöyle bir hediye çeki verdiler. Bu hediye çeki de Watsons'ın online'ında 50 TL'lik bir hediye çekiydi. Diğer Citlekçi'den olan alışverişimize gelelim. Salih'e çay demleyeyim dedim sana, böyle mısırlar. Misafirlerimiz geliyor, böyle ikramlık hiçbir şeyim yok, kalmadı. Şunlardan aldım. Bu cipsli neydi o? Leblebi. Çekirdek aldık, sıcacıktı. Salih'cim çekirdek al. Gelen giden oluyor. Bademle kaju aldık. Şurada da kaju var içinde. Altı yuvarlak olduğu için öyle. Başka Toprak Mahsulleri Ofisi'nden fındık aldık. Kilosu 100 TL'ydi. Bence gayet uygun. Şöyle göstereyim. <laughs> Poşet altta. Onu yukarı kaldırayım. Toprak Mahsulleri Ofisi'nden fındık kreması aldık. Ops. Bunlar 50'şer TL'ydi. İçeriği temiz olduğu için oradan aldık. Fındık kakaolu fındık kreması aldım.
Salih bunu görünce dayanamadı. Sümeyye bundan da alalım dedi. Bu tarçınlı bir kurabiyeymiş. Zencefilli tarçınlı kurabiye. Tamam alalım dedim. Bir de zencefilli portakallı bir kurabiye var. Onu da aldık. Bunlar Çitlekçi'den aldık. Çitlekçi'de artık hediye ürünler, normalde hediye götüreceğiniz ürünlerin kutusunu dara para veriyordunuz. Yani 10 TL, 20 TL bir şeydi. Artık Çitlekçi şöyle bir karar almış ve aldıkları, sattıkları hiçbir ürünün kutusunu darasını hani yani o kutuyu ücretsiz vereceklermiş. Ben de çok sevindim. Böyle cevizli sucuk aldık. Bu aralar misafirlerim çok oluyor. En azından çayın yanına koyabilirim diye düşündüm. Şöyle de cevizli sucuk görüyorsunuz. Vişneli falan, narlı. Salih bayağı çeşit aldı. Babamlar da getirmişti. Salih dedik Sümeyye kesinlikle bir daha alalım dedi. Çeşit çeşit lokum aldık. Bilseydim bunu da böyle metal kutu alırdım. Salaklık işte. Şöyle normal yine lokum çeşitli. Burada ne varmış? Fıstık. Tazeydi, sıcacıktı bu da. Evet, bu kadar. Yemeğimizi yiyelim artık. Çayın yanına da koyarım. Ondan sonra da günü kapatırız. Yoruldum. Daha edit yapacağım, ütü yapacağım. Çok işim var. Yemek yandı. Şu anda ıspanağımı deniyor. Nasıl olmuş? Birazcık pirinci fazla olmuş. İlk deneyim. Bir de tuzunu unuttum.
Kalite kontrolü yapalım şimdi bakalım. Nasıl olmuş?
Hadi yap bakalım nasıl olmuş.
Sıcak mı?
Evet, sıcak.
Biraz soğutalım şöyle.
<laughs> Salih ya, bu yemeği ne yaptın öyle?
Ben böyle seviyorum. Bakalım şimdi tadına.
Evet, çok sıcak.
Fantastico.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Afiyet olsun.
Başarılı. Arkadaşlar biz eve geldik. Sümeyye Hanım yattı. Ben de kapanış yapmak bana düştü. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada hala abone olmayan varsa da sağ üstten veya sol üstten neredeyse artık şu an bilemiyorum. Abone ol butonuna tıklayabilir ve <clears throat> bir sonraki videolara destek olmuş olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız?
Merhabalar, günaydınlar bizim için.
Merhabalar. Bizim için ayrılık vakti geldi bu diyardan.
Biz çıkıyoruz. Ayrılık vaktimiz geldi.
Bir
Hüzünlü.
iş kongresi vesilesiyle şehir dışına çıkıyorum. Sümeyye Hanım beni şeye bırakacak.
Alın Salih hep evde, hep evde dediniz.
Evet, nazar değdirdiniz.
Gidiyor.
Üzgün. Yapacak bir şey yok. Hadi biz o zaman gidelim.
Şimdi gidiyoruz. Salih'i ben hızlı tren garına bırakacağım. Arabayla. Dedim soğukta gitme. Yürüyerek 20 dakika da. Çok da güzel giydirdim ya. Niye giydirdim ki ben? Çok güzel.
Olsun olsun.
Neyse durun size de göstereyim nasıl giyindiğini.
Çek şimdi.
Nasıl çok güzel olmuş yalnız trench coat yakışmış. Ben de ne güzel seçerim be.
Evet, hatunum seçti.
Benim zevkim.
Hatunum seçti, güzel seçti. Haydi. Görüşürüz, ayrılıyoruz. Ama uzun sürmeyecek inşallah ya.
İnşallah.
Geleceğim.
Gel. Hemen gel.
Hemen geliyorum akşam.
Akşam gel ne olursun.
Hemen <laughs> akşam geliyorum.
65 yaş ve üstü yolcular toplu taşımayı ücretsiz kullanmaya devam edecek. Fitch, İsrail'in kredi notunu negatif izlemeye aldı.
Oto ekspertiz sektörünün mucidi.
Evet, ben Salih'i bıraktım. Şimdi de eve geldim. Birazcık dinlenip dün gerçekten 2 saatlik uykuyla duruyorum. Gece 4'e kadar ütü yaptım. Bir de şu İsrail'in yaptıkları biraz zoruma gitti. Evet, ben şimdi Salih'i bırakıp geldim. Şimdi de birazcık dinleneceğim. Çünkü dün 2 saatlik uykuyla duruyorum. Yani hiç uyumadım. Ondan önceki gün de uyumamıştım. Çok yorgunum. Salih de şey dedi, hani sen de annenlere geç dedi. O bir gün Salih bir gün kalacak işte Eskişehir'de. Orada bir toplantıya gittim. Sonunda şey diyorum Salih'e, eşin neden evde evde diye diye seni yolladılar. Resmen yolladınız eşimi. Şimdi gitti o. Ben de annemlere geçeceğim. Annemlerde kalacağım bir gün boyunca. Hani bir gün bir gece orada kalacağım. Aslında bana da iyi gelir. Çünkü annemlerle kalmayı da özlemiştim. Kayınvalidemlerde zaten kalıyordum hafta içi Salih'le beraber. Ama annemlerde hiç kalmıyordum. Hem evlerimiz yakın olduğu için hem de hani gereksinim duymuyorduk. Hani sürekli girip çıktığımız için. Kayınvalidemler ne bir tık daha uzak. Salih de dedi ki hani babanlarda kalabilirsin hani ya da evde kalabilirsin dedi. Ben babamlara gitmeyi tercih ettim. Bir de şimdi diyor ki gözüm arkada değil, evde tek değilsin ya diyor. <laughs> O da sağ salim gelir gider inşallah Allah'ın izniyle. Annemlerdeyiz. 2 gün boyunca <laughs> eski zamanlarıma dönüş yapacağım galiba. Biraz uyuyayım. Şöyle bir saat, 1,5 saat uyuyayım. Direkt ondan sonra da annemlere geçeceğim. Evet, ben şimdi hazırlanıp annemlere doğru çıkacağım yola. Şu kremi <laughs> beğenip beğenmediğimi çok fazla sormuşsunuz. Ben bu kremi beğendim. Evet arkadaşlar, etki ediyor. Ben elime yüzüme sürüyorum. Hani başka hiçbir yerde kullanmadım. Şöyle. Bakın. Zaten sürdükten sonra bayağı bir beyazlık var. Elde etmiş bana göre etti. Şöyle sürdükten sonra bile belli oluyor. Dediğim gibi benim zaten şurada sıkıntım yok. Benim kıyafetlerim şurada bittiği için bazen buradan sonrası kararıyor benim. Onun için aldım. Bir de işte ben beyaz teni sevdiğim için <laughs> yüzümde kullanıyorum. Şöyle. Yani beğendim. Almak isteyenler olursa aşağıya açıklamalarına linkini bıraktım.